Hadi hadi hadi. Öl artık, güle güle. Hayırdır oğlum sen bana ha? Şşt, oğlum hayırdır lan? Dün boktunuz bugün koktunuz lan. Şşt, hayırdır gençler ha? Seviyorum böyle şeyleri. Vallahi <laughs> seviyorum böyle şeyleri. Bak selamünaleyküm. <laughs> Hepinize yepyeni videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün surge'imizi 25 rütbe yapıyoruz. Haberiniz olsun. Ve sizlere çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Bakın şimdi bak bak bak. Öncelikle sen bunu şu an izliyorsun ya. Şurada çıkan bir şey var kardeşim. Bak bu neymiş? Bak bir bak bir bak bak neymiş bu? Abone olmayanlar var. Bir like at, bir abone ol, bir bildirimlerden tümünü aç be kankam ya. Ya bir şey kaybetmezse vallahi bir şey kaybetmezsin. Bir abone ol, bir like at, bir şey yap. Bildirimleri aç. Gerçekten hepinize çok seviyorum ben. İyi ki varsınız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde karakterimizi seçelim arkadaşlar. Surge'ümüz tam tamına 25 rütbe ve 609 kupa arkadaşlar. Gerçekten şahane. 750 kupalardan düşmüş ama bunu adam edeceğiz arkadaşlar. Bunu adam edeceğiz. Şimdi ben çok güzel haritama geçiş yapıyorum. Mislik dokunucumuza tıklıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir harita. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir haritamız var. Gerçekten hızlı bir şekilde oynamaya gidiyoruz. Bakalım ne olacak. İyi olan kazansın. İyi olan tabii ki de her zamanki ben olduğum gibi. O zaman birinci kim? Tabii ki de <laughs> sormanıza gerek var mı? Tabii ki de benim. Şimdi beyler Bismillahirrahmanirrahim deyip maçımıza başlıyoruz. Oğlum bok gibi lan bu arada. Ben bu haritayla pek oynayamıyorum arkadaşlar. Brock'cum takım olmak istiyorsun. <laughs> Ha ben ne değilmiş lan? Aa ben de olsaydın tamam da bir hainlik yapacaktım ben sana bebeğim. Gel gel ağzına ağzına vuracağım ben seni. Gel lan buraya. Oğlum hayırdır lan? Şşş karşım. Selamünaleyküm 1 2. Eşek lan eşol eşek. Oha iyi fake attın ha. Vallahi iyi fake attın. Sen bana dislike atıyorsun ha. Oğlum sen nedir bana dislike atıyorsun lan? Bekle oğlum bekle bak. Ben senin içinden geçip dışından çıkacağım ama dışından girip içinden girmeye çalışacağım. Evet bu böyle saçma bir cümle olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi gençler neredesiniz? Selamun aleyküm aleyküm selam. Şimdi bu şey nerede? Brock karşım bu buralarda değilsin değil mi? Tamam buralar temiz. İlk önce çalıları bir kontrol etmemiz lazım. Çünkü çalılara ben de pusabilirim, haberiniz olsun. <laughs> Kimseye güven olmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi kardeşim selamun aleyküm. O hareketi yanlış yapıyorsun. Tamam al bakayım şunu kardeşim sen kendi evine. Bak kardeşim sen oradan çıkacaksın, onu zaten biliyoruz. Selamun aleyküm. Ah be neyse kıdemimi yükselttim arkadaşlar, en azından kıdemimi yükselttim. Kıdemimi yükselttiğime göre artık zaten bir hafiften bir güçlenmeye başladım. Hem koşum hem de atış menzilim biraz daha yükseldi. Kızlar neredesiniz ve hala 9 kişi var arkadaşlar. Gerçekten hala 9 kişi var. Selamünaleyküm bebeğim, ne haber? Sıçtın kardeş, sıçtın Cafer, bez getir, bez getir. Kardeşim hadi geçmiş olsun. Oğlum artık öleceğim mi? Hadi hadi hadi. Öl artık, güle güle. Hayırdır oğlum sen bana ha? Şşt, oğlum hayırdır lan? Dün boktunuz bugün koktunuz lan. Şşt, hayırdır gençler ha? Adam olun, o aklınızı alırım sizin ha. Bak şerleyeceğim, selamünaleyküm. Aha gel kardeş. Selamünaleyküm. Hadi geçmiş olsun. Hop free kill. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu oyunda free kill olmak çok güzel arkadaşlar. Gerçekten free kill. Kupa kasmak istiyorsunuz arkadaşlar, zaten çok basit. Biliyorsunuz zaten. Bu bitti bu kadar arkadaşlar. Yatın aşağı temiz. Dur aman aman. Bir kere vursa çok iyi olur, tamam. Bir kere vurmuşsa benim için güzel oldu. Şimdi abi onu keserim. Onu istesem keserim ama istiyorum tabii ki de keseceğim. İstiyorum. Selamünaleyküm.
Aha sıçtık. Astroloji. Allah'ım ölüyorum. Alan Allah beni kahretmiyor lan. Ulan gittim kendi kendimi öldürdüm ha. Gerçekten gittim kendi kendimi öldürdüm ya. Ulan böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Birinci olacaktık ya. Vallahi birinci olacaktık arkadaşlar. Gerçekten ben biraz manyak bir çocuğum. Zaten anlamışsınızdır videoyu. Zaten çoğu insan bana diyor abi neden daldın ki adama? Adam zaten biri birini yiyor. Gerçekten biri birini yiyor abi. Neden daldın o adama? Şimdi giriyoruz ikinci maçımıza. En azından artı altı kupayımızı cebimize indirdik arkadaşlar. Orada da bir gelişmemiz var. Neyse devam ediyoruz. İnşallah birinci olacağız tekrardan. Şimdi buradaki hızlı şekilde bu yüklerimizi de kırıyoruz. İki yükle başlamam çok iyi olacak tabii kimse çakarlık yapmazlarsa. Aha Colette geliyor. Kardeşim bir saniye kardeşim Colette bir saniye. Colette bebeğim. Aha Surge takım olalım mı? Takım olalım mı? Bak bence çok pahalı skinler var, haberiniz olsun. Bak takımız. Bak bana dalma. Hainlik yapma. Bana hainlik yapmasaydın oğlum. Bana niye hainlik yapıyorsun sen? Sen bana niye hainlik yapıyorsun? Beni ıstak atıyor. Ulan kaç aldık? Eksi 5. Artı 1 kupa aldık. Lan biz buna ben böyle şey mi olur? Olmaz tabii ki de arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz. Bakalım birinci olabilecek miyiz? İnşallah olacağız Allah'ın izniyle. Ama bu maç birinciyim arkadaşlar. Benim 6. isim her zaman kuvvetlidir. 6. isim gerçekten kuvvetlidir. Bismillah deyip maçımıza başladık. Yani inşallah birinci olabiliriz. Yani bok da çıkabilir arkadaşlar. Yani her şey olabilir bu oyunda. Selamünaleyküm kardeşim. Hoppa. Tamam biraz ağzına ağzına vurmuş olabilirim. Oha. Oha. Tıs çıs. Yılan lan bu. Yılan lan bu. Bir saniye kardeşim. Tamam. İki yüklüyüm. Güzel. Güzel. Selam bebek. Mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Oy ne koydum be. Ne koydum be. Ne koydum be. Dur Spike dur. Adam ol, akıllı ol. O aklını yalarım senin kardeşim, tamam mı? Yalarım ne lan? Aklını. Lan ben ne diyecektim? Kafam karıştı. Aklını alırım lan. Ha. Puh, ay ne kadar free kill. Seviyorum böyle şeyleri. Vallahi <laughs> seviyorum böyle şeyleri. Bak selamünaleyküm. <laughs> Çok iyiyim, çok iyiyim arkadaşlar. Genelde esporcu olduğumuz için arkadaşlar Hayran'a vesattık, geçen yendim ağlıyordu. Şşt, ama kimse söylemedi. Hayran'ın haberi yok böyle bir şey olduğunu. Oy! Oğlum ben oynuyorum bu oyunu ha. Kaç kill aldım ben, kaç kill aldım? Bir saniye, kaç kill aldığımı bilmiyorum. Selamünaleyküm. Kardeşim selamünaleyküm. O hareketi yanlış yapıyorsun. Selamünaleyküm. Hop. Allah kahretmiyor. Allah'ım ben. Oğlum ben manyak mıyım? Ben manyak falan mıyım? Aa, ikidir böyle oluyor ya arkadaşlar. Gerçekten ikidir böyle oluyor. Bundan sonra ben dalmayacağım adamlara. Ben bundan sonra adamlara dalmayacağım ya. Böyle bir şey olmaz. Gerçekten olmaz. Oğlum o kadar oyunun yarısını ben sildim zaten oyundan. Lan 10 kişi var, 5 kişisini ben kestim zaten. Aa, ayıp lan. Oğlum yürü git, üstüne atlayacağım şimdi, dalacağım, döveceğim ha. Git bir oyunun tadına bak. Sonra gelip bana küfür edeceksin. Böyle karakter mi olur lan gibi mesela. Oha kankam, okula bir baktır sen. Okula gidip bir baktır sen. Okula hiçbir yapamazsın kanka sen, haberin olsun. Okula bir git, acil bir baktır. Ya kardeşim bir yürü git. Ben bunu atmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa ben kendi kendimi öldüreceğim. Ben biliyorum kendimi. Şuradan şey çıkmasın arkadaşlar. Piper'ımız çıkmasın. Piper çıkmasın. Piper keser arkadaşlar, içimizden geçer. Tamam şöyle 5 kişi. Güzel. Dynamite'ı kesersem 4 kişi olacak. O yüzden Dynamite selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selamünaleyküm, gel buraya. Ah hadi geçmiş olsun. O ulti ne kardeş? O ulti ne? Ne oldu? Artist ha? Artistsin oğlum sen. Artistsin. Ne oldu lan az önce? Artist yapıyordun. Oy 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 oy. Onu ben nasıl yemedim lan? Onu ben nasıl yemedim? Bu arada arkadaşlar aksesuarımı görmüş olmanız lazım. Çünkü biraz kolsuzluk yaşamışım. Olabilir arkadaşlar. Olabilir. O çok, çok normal şeyler arkadaşlar. Onlar çok normal şeyler. O yüzden hızlı bir şekilde abone ol, bir like at. Bak yürü git lan. Allah Allah. Bu salat oldu. Oğlum bir astroloji. Astroloji. Hayır hayır hayır. Hayır. Allah'ım inşallah çalıp sonlar yoktur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar öldüm de uyandım. Bismillah. Tamam ben bir canım doluyor. Ben bir canım doldurayım. Selamünaleyküm. Tamam can doldu. Allah'ım inşallah ölmem. Allah'ım inşallah ölmem. Allah'ım inşallah ölmem. Oğlum çalıya pusmadınız değil mi lan? Ah iyi. Ah sıçtık. Vallahi sıçtık. Tamam iyi iyi. Çalıya da pusanlar yok. Güzel mük. Tamamdır. Sen beni kesebileceğini mi zannediyorsun şimdi? Ha? Sen beni kesebileceğini mi zannediyorsun ha? Oğlum zaten safe biraz küçülsün, ben de senin içinden geçeceğim, hiç merak etme sen. En güzel yardımı ben yapacağım sana, gel. Tamam sen git, tamam daldı güzel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şunu kesmem lazım. Ay çok güzel, çok güzel. Güzel, hadi geçmiş olsun. Oğlum hayırdır lan? Hop bir tane yapıştırdım. O da gitti. Güzel, tam maç birinciyim arkadaşlar. Bu maç birinciyim. Ben size dedim benim 6. isim her zaman kuvvetlidir arkadaşlar. Birinci olurum ben. Haberiniz olsun. Evet Dynamike. Kankam. Kardeşim. Aynen aynen. Aynen kardeşim. Git süt iç kankam sen. Süt iç kankam sen. Gerçekten süt iç. Astroloji. Haydi geçiyorsun. <sighs> Arkadaşlar birinci olamadık.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Gerçekten birinci olamadık. Adam içimden geçti. Gerçekten adam içimden geçti. Siz bu taktikleri sakın özgüveninize falan şey yapıp sakın maça girmeyin, <laughs> denemeyin, yoksa adamlar içinden geçiyor. Bak yine mi lan bu? Ay, aynı takıma denk geldik lan. Aynı maça denk geldik yine. Oğlum dur lan bir bismillah lan bir dur la. Oğlum bu bana şimdi korkacağım ha. Adam onu bir gönderdi şimdi. Bak adam çakal şuradan atacak. Ben anladım onu. Aynen kardeşim. Aynen kardeş. Aynen kardeşim. Abi oha çok hasar yedim lan. Çok hasar yedim. Sakin ol. Astroloji. Aferin lan, kes onu, kes onu, kes onu, kes onu, kes onu. Ben sen onu, o beni. Astroloji. Aa, aa, aa. Aa, aa. Aa, ben beceriksizim arkadaşlar. Gerçekten ben beceriksizim. Evet, en azından 6-8 kupamızı aldık arkadaşlar. Güzel güzel, sıkıntı yok. Güzel arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir abone olursanız hızlı bir şekilde bir like atırsın. Canını yerim. Haberin olsun. Yarın saat 1'de YouTube'da yayındayım. Yani mutlaka gelmezsen vallahi konuşmam ha. Vallahi konuşmam. O yüzden seni çok seviyorum. Haberin olsun. Kendine çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu ne lan? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.